Sevgili Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan severler, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan muhteşem ve göz alıcı görüntüler geldi. Harika paylaşımlar yapan Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın bu muhteşem görüntülerini video şeklinde sizlere sunuyoruz. Umarım videomu beğenirsiniz. Yeni videolarda ve yepyeni paylaşımlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.